Merhaba sevgili Oğlak Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Başlayalım Oğlaklar. Bu arada hatırlatmaları önceden yapacağım. <laughs> Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Başlayalım. Bu hafta biraz iki tane büyük arkana çıktı. Adalet ve Güneş. Bu hafta bomba. <laughs> İyi anlamda <laughs> bomba gibi bir hafta sevgili oğlaklar. Tabi zamansız bir hafta için açıyorum bunu. İstediğiniz hafta için dinleyebiliyorsunuz. Şimdi bu dinlediğiniz haftada kupa yedilisiyle bir kararsızlık hali. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam, şunu mu seçeyim, bunu mu seçeyim, oraya mı gideyim, <laughs> buraya mı gideyim? Böyle bir minnoş bir kararsızlık haliniz var. Ama adalet kartıyla bence size en iyi gelecek şeyi seçiyorsunuz. Ve kupa asıyla bu şey sizi böyle duygusal anlamda çok iyi hissedeceğiniz bir yere taşıyor. Evet, sonra kupa ası kartıyla bu duygusal anlamda seçiminiz de sizi iyi hissettiriyor ve güzel bir şey, yani bir başlangıç. Güneş de vuruyor. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Güneş kartının üstüne güneş de vuruyor. Oğlaklar, gerçekten bu hafta çok güzel şeyler olabilir hayatınızda. Böyle kupa asıyla da böyle bayağı içsel olarak iyi hissedeceğim. Nasıl biliyor musunuz? Güneş kartı da çıkmış ya. Böyle sanki zor dönemlerden geçmişsiniz. Ve artık iyi hissediyorsunuz ya. Böyle çocuklar gibi şensiniz işte. Artık o kötü günler geride kalmış. Ve hayatınızın böyle sanki ikinci baharını yaşıyormuşsunuz gibi bir şey alıyorum sevgili oğlaklar. Umarım güzel şeyler olur hayatınızda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.